Merhabalar. Teknoloji hisselerinde bayağı bir satış var. Amerikan tarafında, Nasdaq'ta, BTC tarafında, kriptolarda da negatif etki yapıyor. Farkındasınızdır belki, takip edenler bilir. Kriptolarda Amerikan teknoloji hisseleri tarafında yükseliş olduğunda yükseliş, düşüş olduğunda düşüş oluyor. Şu anda piyasa her ne kadar Rusya gerginliğini fiyatlıyor olsa da aslında dönüp dolaşıp fiyatlanacak şeyin enflasyon olduğunu herkes fark edecek. Gram altında 885 dipte gördüğümüz rakam 24 saat içerisinde. Şu anda 910'u da kırdı. Benim burada ilk pozda beklediğim rakam 911'di. O gelir. O geldikten sonra 925'i kovalayacağız arkadaşlar. Gram gümüşle alakalı ons tarafında çok büyük boşluk var. Bu boşluğun en kısa zamanda 25 doların üstüne atmasıyla, ki şu anda 25'i de gördü, 26'lara doğru içeride gram gümüşte 12.10, 12.20 içten bile değil. Yani bir gün 24 saat sabrettik. Yüksekten alanlar kaybetmedi. Dediğimiz rakamlardan alanlar da bir miktar kar yazdı. Dolayısıyla şu an için her şey gayet güzel gidiyor. Hepinize iyi günler diliyorum. Ve lütfen her şeyden önce sakin olun. Piyasayı doğru analiz etmeye çalışın. Haber akışlarını en az 4-5 yerden doğrulamadan adım atmayın. Kendinize iyi bakın.